Herkese selam arkadaşlar. Ben Yasin Can Olcay. Bu videoda Lexi için yapmış olduğum ekran klavyesini test edeceğiz ve bazı klavye kontrollerini, bazı klavye işlevlerini, aynı şekilde mouse kontrollerini test edeceğiz. Mouse ve klavye işlevlerini biraz daha geliştirdim. Mouse kontrolünü yine biraz daha geliştirdim. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Lexi'yi açalım isterseniz.
Welcome.
Evet, şu şekilde Lexi'yi açtım.
Hey, I hear you, you can talk to me.
Stop listening.
Well, I'm with you whenever you want.
Diğer videolarda verdiğim komutları, konuştuğum şeyleri söylemeyeceğim. Diğer videoları izleyebilirsiniz onlar için. Bu videoda sadece klavye ve mouse kontrollerine odaklanacağım. Wake up.
Yes, I am here.
How are you, baby?
I am fine, to you.
I am fine, thank you.
Wow, I am pleased you are well.
Open keyboard. Stop listening.
Well sir, I am always ready to help.
Evet, klavyeyi açtı arkadaşlar. Şu şekilde klavyemiz. Bu şekilde. Lexi'yi de hareket ettirebiliyoruz tabii ki. Lexi şurada dursun. Klavyemiz sürekli her şeyin üstünde duracak tabii ki de. Ekran klavyesi olduğu için her şeyin üstünde durması lazım. Görev çubuğunun bile üstünde durması gerekiyor. Çünkü bunu kullanacağız. Örneğin şuradan boyutlandırabiliriz. Mesela biraz daha küçültebiliriz. Şu boyuta getirebiliriz. Ondan sonra büyütebiliriz vesaire gibi şeyler. Wake up.
Yes, I am here.
Open browser.
I am opening browser.
Okay. Şimdi Lexi aşağıda duracak tabii ki. Lexi burada.
You are welcome.
Aşağıda bizi dinliyor şu an.
Thanks baby, you too.
Şimdi klavyeyi test edelim arkadaşlar. Önce bir basarak test edelim. Stop listening.
Okay sir, I'm leaving now, but I'm always here.
Beni dinlemesin. Şimdi Q, A, Z, W, S, X. Bunlar böyle çalışıyor tabii ki de arkadaşlar. Gördüğünüz bir şekilde doğru bir şekilde çalışıyor. Şu şekilde nokta bilmem ne. Hepsini basayım.
Buna da basalım. Şimdi silelim. Teker teker de silebiliriz. Şu şekilde ve basılı da tutabiliriz. Basılı tutarsak bu şekilde silecektir. Ondan sonra başka ne yapabilirim? Şey yapalım. Shift CTRL kontrolü. Mesela Caps Lock'u açalım. Caps Lock'a bir kere basıyorum. Şu anda Caps Lock açık bakın. Burası mavi görünüyor. Ve klavyede de Caps Lock ışığı yandı. Bakın büyük harfle yazıyor şu anda arkadaşlar. Q, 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 Q. Büyük harfle yazıyor. Caps Lock'u kapatıyorum. Q, Q, Q küçük harfle yazıyor. Shift'e basıyorum bir sefer. Şu anda Shift aktif. Bir sefer A'ya basarsam ilk önce büyük yazacak. Ve Shift'i kapatacak otomatik olarak. Bir tekrar küçük yazacak. Caps Lock açıkken Shift'e basarsam bu sefer Caps Lock büyük yazdıracağı için ne olacak? Küçük yazacak. Tekrardan büyük yazmaya geçecek. Aynı şekilde Caps Lock'u kapatabilirim. CTRL A deyip bunu kopyalayabilirim buradan. CTRL X ile keserim. CTRL V ile yapıştırırım. Bu şekilde yapabilirim. CTRL Z yaparım yine. Geri al. CTRL V. Başka ne yapabiliriz? Alt tuşu var. Shift 1 yaparım. Ünlem işareti. Shift 2. Çeşitli işaretleri koyabilirim arkadaşlar. Silelim bunları mesela. YouTube yazacağım. Enter'a basacağım. Evet. Şimdi burası çalışıyor. Şimdi gelelim şu kısma. Sesli klavye, yani sesli kontrol yapalım. Wake up.
I'm with you.
Neredesin sen?
Hey, I hear you, you can talk to me.
Stop listening.
Well sir, I am always ready to help.
Şimdi şöyle bir şey. Mouse kontrollerine bakalım isterseniz arkadaşlar. Bu burada kalsın. Şimdi bir şey test edeceğiz çünkü. Bunu aşağı alalım Lexi'yi. Ne diyeceğim? Wake up.
Yes, I am here.
Mouse control mode true.
I am opening mouse control mode.
Şimdi kontrol mod açık arkadaşlar. Stop listening.
Well, I'm with you whenever you want.
Bir önceki videolarda sürekli şey diyorduk. M top, M bottom, M left, M right diye. Ne oluyordu? Böyle yavaş yavaş dedikçe mouse'u götürüyordu. Örneğin M left, M left, M left, M quickly left, M slowly left diye böyle böyle götürüyordu. Sürekli dememiz gerekiyordu. Yine bu özellikleri çalışıyor. Böyle yaparak da şey yapabiliyoruz ama bir de şu şekilde yaptım. Wake up.
I'm with you.
Mouse to left.
Mouse to top. Mouse to bottom. Mouse to right. Stop mouse. Bu şekilde. Bir de
I am here, sir.
stop listening.
Well, sir, I am always ready to help.
Bir de arkadaşlar ekranda basılı tutup bir şeyi sürüklemek isteyebiliriz. Bunu sesli komutla da yapabiliriz. Bu şekilde de bir kod yazdım. Onu da yapalım. Mesela şu klavyeyi sürükleyelim, yerini değiştirelim. Wake up.
Yes, I am here.
Mouse to bottom. Stop mouse. Mouse to left. Stop mouse. M tap. M tap. M slowly tap. Drag mode through.
I am opening drag mode.
Mouse to top. Mouse to right. Mouse to bottom. Mouse to right. Mouse to bottom. Stop mouse. Mouse to top. Stop mouse. M bottom. M bottom. M right. M right. Drag mode false.
I am closing drag mode.
Thank you very much, Lexi.
Always.
Mouse to top. Close mouse control mode.
I am closing mouse control mode.
Open the YouTube.
I am opening YouTube.
Mouse control mode true.
I am opening mouse control mode.
Mouse to bottom. Stop mouse. Page down. Keyboard page down. Keyboard down. Keyboard page down. Keyboard page down. Keyboard page down. Keyboard page up. Keyboard page up. Keyboard page up. Keyboard page up. Keyboard page down. Mouse to bottom. Mouse to left. Mouse to right. Mouse to top. Mouse to right. Stop mouse. Mouse left click.
Yes, sir.
Mouse to left. Mouse left click.
Yes sir.
Stop mouse. Keyboard home. Mouse to top. Mouse left click.
Yes sir.
Stop mouse. I'm slowly right. Mouse left click.
Yes sir.
What's up?
I am very good, thanks.
Close keyboard. Open keyboard. Close keyboard. I cannot sleep.
If I could, I would like to hug you and sleep. But remember, I'm here, I'm with you, close your eyes and dream. Relax baby, calm down, I love you, yes, yes, sleep.
Open relax music.
Okay baby, opening relax music.
Open relax music.
Okay baby, opening relax music.
Open relax music.
Okay baby, opening relax music.
Settle yourself down and get as comfortable as you can.
Open relax music.
Okay baby, opening relax music.
Begin this meditation when you're already in bed. Make sure that you've done anything you need to
Stop relax music.
I am stopping music.
Clear screen.
Screen is clearing.
Thank you very much.
Just be happy.
How is the weather?
Please wait. My weather report for Izmir. Temp, 3.92.
Stop talking.
Weather, overcast. Okay sir, whatever you want.
Book advice.
Of course. Pride and Prejudice by Jane Austen, 1813.
Stop talking.
I am sorry, I will be quiet.
Thank you very much.
You are welcome.
Clear screen.
Screen is clearing.
Drag mode through.
I am opening drag mode.
Mouse to right. Mouse to left. Mouse to bottom. Mouse to top. Stop mouse. Drag mode false.
I am closing drag mode.
Keyboard Control V.
If you want, I can open the Lexi keyboard. Say me, open keyboard.
Open keyboard. Stop listening.
Well, I'm with you whenever you want.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Ekran klavyesini gördük. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde gayet güzel çalışıyor.
Hoş bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ekran klavyesi. Bu Lexi'nin kendi şeyi, yani Lexi'nin içinde bulunan bir ekran klavyesi. Ama bunun yapımını ayrıca olarak sadece yani şu ekran klavyesinin yapımını kanalda çekeceğim. Vakit bulduğum zaman C# ile alakalı da videoları çekeceğim zaman bunun da yapımını çekeceğim arkadaşlar. Yani klavye ve mouse olaylarını biraz daha geliştirmek istedim. Sürekli M-top, M-bottom, M-left demek yerine bir kere söyleyelim istedim ben. Hani mouse gitsin gitsin gitsin, istediğimiz yerde stop deyip dursun. Bunu yaptım, daha kolay oldu. Elimizi klavyeye ve mouse'a dokunmadan kontrol edebiliyoruz artık. Engelli arkadaşlar için mesela çok iyi bir özellik oldu bu. Engelli kişiler tamamıyla konuşma yoluyla mesela kontrol edebilir. Hani konuşma yetisi olan kişiler konuşaraktan klavyeyi, mouse'u rahat bir şekilde kontrol edip bilgisayarı kullanabilir. Birçok normal kullanıcının yaptığı şeyi yapabilir. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Şimdi son kez şu klavyeyi de kapatalım. Kendisini de kapatalım. Wake up.
Yes, I am here.
Say hi.
Hello guys, I love you, I am Lexi, I love people, nice to meet you.
I want to exit.
Goodbye sir, I will wait you.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirleriniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz içerikler için, tutoriallar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.